Reklam, halkla ilişkiler, yönetim danışmanlığı gibi meslek dallarının oluşturduğu iletişim dünyasının sorunlarını ele alacağız. İletişim olgusunu sektörün önde gelen isimleriyle radyoda yaptığı röportajlar çerçevesinde irdeleyen ve daha sonra bu söyleşileri Önce İletişim Vardı adlı kitabında toplayarak bizlere zengin bir derleme sunan Profesör Doktor Alaeddin Asna bugünkü konuğum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, tabii ki başta sizi, ardından e, radyodaki programınıza katılan tüm konukları bu eşsiz söyleşileri yaptıkları için ve tabii ki bu imkanı tanıyan Açık Radyo'ya e, ben teşekkür ederek başlamak istiyorum. Elinize sağlık, ekibinizin de eline sağlık, böylesine eşsiz bir çalışmaya imza attığınız için.
Hatta bu konuklardan üç tanesi artık dünyamızda değil. Onlara da e, buradan Allah rahmet eylesin demek lazım. Nezih Demirkent, Nezih Neyzi ve Profesör Çevik Uras. Bu e, söyleşiler ki dört sene sürdü. E, bittikten bir süre sonra dünyamızdan ayrıldılar.
Allah rahmet eylesin diyoruz ama sadece beden ölüyor, e, fikirler, düşünceler e, geride kalıyor ve yaşamaya devam ediyor.
Evet, öyle demek lazım. Evet, evet. Tabii, tabii.
Bu kitap da bunun göstergesi. Şimdi e, farklı alanlar var e, bu kitabın içinde dahil olan, girişte de belirttiğim gibi basın var, e, P R var, sizin artık e, duayen kabul edildiğiniz e, alan, e, reklam var, e, iletişim danışmanlığı var ama genelinde baktığımda E, sorunlar çerçevesinde ele aldığımızda en sorunlu sektör gazetecilik ve basın olarak çıktı ortaya. Bilmem katılıyor musunuz?
Tabii iletişim, iletişimin kendisi sorunlu sektör. İletişim dediğimiz zaman nerede iletişim varsa ki nerede yok diye sorabilirsiniz bana. Her yerde sorunlar var ama bu sorunların e, basın tabii çok sorunlarını dışarı yansıttığı için, basın her şeyi yansıttığı için o sorunlar orada çok gözüküyor. Ama demin de dediğiniz gibi halkla ilişkilerde de var bu sorunlar, reklamcılıkta da var, kamuoyu araştırmalarında da var, iletişimin içinde olduğu bütün dallarda var. Ama basında dediğiniz gibi gerçekten e, Türk basını da demeyeceğim buna, dünya basınında gerçekten e, büyük sorunlar var.
Çok sorun var ama ana başlıklarla e, ben buraya not ettim. Örneğin e, hep e, konuşulan tekelleşme ki katılan e, konukların e, çoğu da bu yönde tereddütlerini, şikayetlerini, endişelerini e, dile getirmişler. Bilmiyorum katılıyor musunuz? Bugünkü e, sektöre baktığımızda bir tekelleşmeden e, bahsetmek e, mümkün mü? Eğer mümkünse e, çözüm olarak neler örneğin öngörüldü? Çünkü bazıları da tekelleşme değil, yoğunlaşma var. Tek bir grubun hegemonyası altında değil, farklı birkaç holdingin e, hegemonyası altında. O yüzden tekelleşmeden ziyade daha oligopol bir yapı var. E, yorumu da e, çünkü dile getiriliyor.
Belki de daha doğru ama tekelleşme olsaydı şimdikinden daha iyi olurdu bile diyebiliriz. Çünkü oligopol yapı olduğu zaman e, basın organları birbiriyle kavga etmeye başlıyorlar.
Ve okuyucunun gözünde puan kaybediyorlar. Bunun farkında değiller. Dolayısıyla okuyucu e, almakta olduğu X gazetesi hakkında karşı gruptaki Y gazetesi, işte sahibi, patronu, yazı işleri müdürü filan şöyle şöyle kötü adamlardır dediği zaman yahut bunu duyduğu zaman düşünmeye başlıyor. Yani ben bu gazeteyi niye alıyorum o zaman? Şu kadar da para veriyorum, az para değil. E, haberler içinse işte televizyon var, oradan seyrediyorum. E, magazin dünyası filan istiyorsam işte o televoleler var, oradan seyrediyorum. Hatta eğer işte hali vakti yerindeyse eski filmleri D V D'lerle filan da e, alıp e, görme imkanı oluyor. Öyleyse gazeteler bana ne getiriyor ki benden bu kadar para istiyorlar diye de düşünüyorlar. Belki onun içindir ki gazete tirajlarımız belirli sınırlarda duruyorlar. Ama sınırları aşmadıkları zaman da reklam gelirlerinde çok farklılık olmadığı için belki gazetelerimizde daha fazla satmak istemiyorlar. Çünkü belirli rakamdan sonra her baskı sayısı, her gazete sayısı maliyette çok önemli bir faktör.
Hmm.
Dolayısıyla siz aynı sayıda satışı yaptığınız zaman aynı reklam geliri toplamını alıyorsanız oradan sonrası lazım değil size.
Bu çok ilginç. O zaman halk bunu istiyor iddiası tümüyle gerçeklikten uzak.
Tabii ama halk bunu istiyor iddiasını bir taraftan kullanıyorlar. Belki de halk bunu istiyor diye araştırma yapsalar o sonucu da çıkarırlar da halkı onlar manipüle ettiği için böyle istetiyorlar.
Çünkü o halk aynı halk.
Ama
Şimdi örneğin birkaç yerde buraya not ettim. bin dokuz yüz yetmişli yıllara referans olarak kullanan birkaç e, konuğunuz var bu söyleşilerde. Şimdi hep dile getirilen yetmişli yıllarda gazete tirajı üç milyon. O zaman Türkiye'nin nüfusu otuz beş milyon.
ha,
Şimdi bugün yani otuz yıl sonra baktığımızda Türkiye'nin nüfusu neredeyse yüzde seksen artmış, altmış beş milyon olmuş.
iki misli nüfus. Ha,
Ama tiraj aynı, üç milyon.
ha, ha,
Ki o dönemde içeriğine baktığımız zaman da örneğin Orhan Taşan, Okay Gönensin hep bu açıklamaları yapmışlar. Önemli olaylar sonrasında tiraj artardı deniliyor.
ha, ha.
Hatta çok önemli olaylar sonrasında insanlar ikinci baskıyı beklerdi. Yine Orhan Taşan diyor ki ön sayfada sosyal içerikli bütün geniş kitlelerin ekonomik ve sosyal boyutta ilgilendiği haberleri biz manşete çıkartırdık diyor.
Tabii, tabii.
Halk aynı halk.
Tabii. Demek ki aynı halkın beklentilerinde de büyük değişiklikler olmaması lazım. Halbuki şimdi iddia ediliyor ki gerek yazılı basında gerek, gerek elektronik basında halk bunları istiyor. Onun için bunları vermek zorundayız. Ee, bunları istiyor da halkın istediklerini veriyorsanız tirajınız artıyor mu? Ya da reytinglerinizde bir farklılık mı oluyor? Aynı kalıyor. Öyleyse halkın istediğini nereden biliyorsunuz? Ya da halkın isteğinin önemli bir ölçü olduğunu nereden biliyorsunuz? Ee, bunları neden söylüyorum? Çünkü e, katılanlar bu dört yıllık radyo programlarına hepsi aynı görüşte birleştiler. Ve Nezih Demirkent'in rahmetli bir lafı var. Basın işte dibe vurdu diyor.
Vurmadı diyen bir kişi de çıkmadı. Bu kadar yüz küsur kişiyle konuştum. E, vurmadı diyen bir kişi çıkmadı ve sebeplerini sorduğumuz zaman da aynı sebepler ortaya çıkıyor. Ee, onun yanı sıra bir de ilginç e, bilgiler var. Yani birbirlerini hani dedim ya suçluyorlar filan diye. İşte e, Abdi İpekçi'nin bir tane babasından kalan Nişantaşı'nda küçük dairesi vardı ve eski bir B M W otomobili vardı. Halbuki bugünkü genel yayın müdürleri ya da köşe yazarlarının işte ahçı, uşak hizmetçiler, e, yatlar, katlar filan var suçlamaları da yapılıyor.
Evet.
Burada mesela Hasan Pulur'un e, Erol Simavi'den verdiği bir örnek var enteresan. Diyor ki Erol Simavi Hasan Pulur'a yeni gazeteciyken, gazeteciliğe yeni başlamışken kitabın içinde var. Birisi sana beş lira maaş veriyorsa gazeteci olarak, başka bir gazeteciye yirmi beş lira veriyorsa normaldir. Çünkü o gazeteci senden daha tecrübelidir, işte yabancı dil biliyordur, yazısı daha kuvvetlidir filan. Onu normal ka- kabul etmen lazım. Ama yüz yirmi beş lira veriyorsa bunda bir şey vardır.
O sus payıdır.
Evet, dolayısıyla demek ki gazetecilikten başka bir şeyler yapıyordur ki o kadar para alıyordur. Ee, bunlar kendi söyledikleri laflar, kendi meslekleri hakkında gazetecilerin. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman gazete tirajları niye artmıyor, gazete içerikleri niye aynı kalıyor? Ee, elektronik medyada yeni bir e, bilgi e, iletimi, e, eğitim e, yoğunlaştırılması neden yapılmıyor gibi soruların cevapları kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ama biz zaten bunu iletişim fakültelerinde anlatıyoruz. Sanıyorum ki öğrencilerimiz artık ileride mezun oldukları ve işte iletişim mesleklerinde çalışırken biraz daha bu konulara dikkat edecekler.
Bilerek girecekler mi yoksa sektör böyle bir e, düzey kaybı yaşamaya devam ettikçe e, ki o da altını çizdiğiniz problemlerden biri, sektör böyle bir düzey kaybına e, devam ettikçe gerçekten nitelikli eleman e, bulma konusunda problem yaşayacak mı? Çünkü hem e, daha fazla alternatifi olanlar böyle bir medya e, kanalize olmayacak, hem de böyle bir e, düzeyde işleyen medya belki o nitelikte eleman da talep etmeyecek.
E, talep etmeyecek e, deyiminiz ya da düşünceniz doğru olabilir. E, şöyle bakmak lazım. İşte kitapta da o var. Yani söylene, söyleyenler onu söylüyorlar. Gazetecilik mesleğine başlangıç noktası muhabirliktir. Muhabir bir mesleği, bir gazeteciliğe başladığı zaman bir müddet sonra ya kendisinin muhabirlik yapmadığını görerek, çünkü muhabirliği başkaları yapıyor, biraz sonra konuşuruz isterseniz, bırakacaktır gazeteciliği.
Evet.
Ya da biraz iyiyse onu hemen köşe yazarı yapacaklardır, terfi edecektir. Ve köşe yazarlığında da okuyucunun hiç ilgilenmediği filan konuları işleyecektir. Ama başka nedenlerden köşe yazarı olarak tutulmaya devam edilecektir bu muhabir. Üçüncü grup muhabir ise e, Hem muhabirliğini yapamıyor hem de hala köşe yazarlığına gelmemişse mesleği terk edecektir.
Evet.
Dolayısıyla demin söylediğiniz laf bu açıdan doğru. Bilerek girdiği zaman muhabir, ben kendimi kanıtlarım ve köşe yazarı olurum diye belki girecektir. Çünkü çok para alırım falan diye girmeyecektir. Yani az para alırlar muhabirliğe girdiği zaman insanlar gazetecilikte. Ee, bir, bir bakayım bakalım diyecektir. Ee, bırakıp gidecektir. Çünkü diyecektir ki ben daha iyi işler yapabilirim basın dışındaki başka işlerde. Veya atlayacaktır, işte köşe yazarı olacaktır. Geriye kalanlar ne yapacak? Geriye kalanlar orada kalmaya devam edeceklerdir. Az paraya, kötü insan olarak. E işte bugünkü durum o.
Ha, sadece bunu basınla da sınırlamamak gerekiyor.
Bütün iletişim sektörleri.
Televizyonlara da baktığımız zaman e, nitelikli programların sayısı, izleyicilerimiz de herhalde e, burada benimle e, hemfikir olacaklardır, son derece e, sınırlı.
Tabii tabii tabii. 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 Tabii.
Şimdi yaşam alanı olmayınca, çalınacak kapı sayısı da çok sınırlı olunca o zaman e, medya bana göre değil, ben reklam alanında, P R alanında, çünkü göreceli olarak daha e, düzey konusunda e, basın sektörüne göre kendilerini korumuş, hatta e, dış e, dünyayla sürekli irtibat içinde olduklarından dolayı özellikle reklam konusunda, reklam sektöründe bunu söylemek mümkün tahmin ediyorum. E, daha hızlı adımlarla ilerleyebildiler. Ama medyada biz e, sürekli kan kaybettiğimizi gözlemliyoruz.
Çünkü işte demin söylediğim gibi kalanlar bu şartlarda çalışmaya razı olanlar. Bu ne demek? Kalitesiz olanlar. Yani kaliteli olanlar ya bana burada bir iş yok diye gittiler ya da köşe yazarı oldular. Kim kaldı? Öbürleri kaldı. E, öbürlerinin yaptığı bir medyadan bahsediyoruz. Yani gazete, radyo, televizyon filan.
Ki burada şöyle bir e, kişilerden bağımsız e, haber niteliği açısından da son derece riskli bir ortam yaratıyor bu. Çünkü e, muhabirlik prim yapmadıkça e, habere ulaşma imkanı da okuyucunun azalıyor. Köşe yazarı çoğaldıkça haberden fazla yorum olan gazeteler ortaya çıkıyor. Bu da çok riskli bir durum.
Doğru, doğru. Çünkü köşelerde haber görmeye başlıyorsunuz. Ama köşenin e, özelliği yorum yapmaktır. Ama haberin özelliği de yorum yapmamaktır. Dolayısıyla yorumu içine katılmış haberler okuyorsunuz köşelerde ve onların sizi yönlendirdiği doğruda anlamaya başlıyorsunuz olayları ki yanlış algılamış oluyorsunuz böylece. Ama ne çare ki haber kaynakları köşe sahipleriyle, bunlar köşe yazarı olabilir veya yazı işleri müdürü, genel yayın müdürü falan olabilir, üst düzey yöneticiler. Onlarla konuşmaya alıştıkları için artık muhabiri kabul etmiyorlar mesela. Yani muhabir onlardan bilgi alamıyor, onların kapısını çalamıyor, telefonlarına çıkmıyorlar filan. Dolayısıyla muhabir hiç bilgi alamazsa ne yapacak? Başka işte ufak tefek kaynak, polis, adliye, belediye filan gibi kaynaklardan bilgiler alacak.
İyi bilgiler de köşe yazarlarına kalacak ya da genel yayın müdürlerine. Ama onlar da içine yorum koydukları için okuyucu hiçbir zaman gerçeği öğrenemeyecek. Yorumsuz, net gerçeği öğrenemeyecek. Onun için diyorum ki peki insanlar niye bu kadar para verip de gazete alsınlar? İşte tirajların artmayışın sebebi burada.
Zaten almıyorlar. Hatta e, Kürşat Bummi'nin güzel bir lafı var. Zaten gazeteler böyleyken insanlar gazete almasın. Bu tirajlar iyidir Türkiye için diyor.
A, bu tiraja bile şaşmak lazım diyorum ben de.
Şimdi burada yine çok önemli bir nokta var. bin dokuz yüz seksen beş yılından sonra işte Türkiye'nin böyle dış dünya ile açılması, oradaki teknolojiye özenmesi sonrasında en kolay nedir? Teknolojiyi ithal etmektir. E, basın sektöründe de bunu gördük. E, yüksek binalar, e, son teknoloji ithal edildi.
Avrupalıların, Amerikalıların gıpta ettikleri bir teknolojik sisteme sahibiz. Orası mutlak.
Ama maalesef biz hala onlara gıpta ediyoruz gazetecilik açısından. Çünkü insana aynı oranda değil, çok az bir yüzdesi bile bu yatırımın insana yönelik yapılmadı gibi bir tablo çıkıyor.
Ama bakın geçenlerde bir olay vardı. Bir muhabir gazetesini kandırıp yalan yanlış bir sürü haberler yapmış filan. Yani demek ki artık dünyada gazetecilikte böyle abuk sabuk şeyler olmaya başladı. Bu bir yeni trend mi dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Ama şimdi bu adamın kötülenmesi lazım ve işten çıkarıldıktan sonra kimsenin bunun yüzüne bakmaması lazım değil mi?
Ama bir milyon dolar teklif edilmiş.
Newsweek dergisine kapak oldu adam.
Evet, kapak oldu. Ardından da kitabını yazmaları için bir milyon dolar teklif edilmiş.
E demek ki demek ki kötü bir şey yapmamış adam diye bakıp her gazeteciliğe yeni başlayan bu adamı taklit edebilir bundan sonra.
Yani yaptığı haberle Newsweek'e e, kapak olamazdı ama bu skandalıyla oraya kapak oldu.
Kapak olacak. He. Evet, evet. Başka türlü de olamazdı. Halbuki bizde de böyle bir şeyler yaparsa ki ona bizimkiler işte asparagas haber falan diyor. Bu asparagası geçmiş. Yani olmayan haberi yazıyor adam.
Hem de The New York Times'ta.
Olmayan haberi. Hem de The New York Times'da yazıyor. Ve ödüllendiriliyor. Bir dergiye, yüksek saygınlığı olan bir dergiye kapak oluyor. Yani böyle baktığınız zaman ben şimdi tabii iletişim hocası olarak ve bir iletişim kurumunun, eğitim kurumunun başındaki kişi olarak söylememem gereken şeyleri söylüyorum öğrencilerime ama e, belki de kurcaladığımız zaman başka mesleklerde de aynı şeyleri görebiliriz.
Bir de bunları bilerek zaten sektöre e, hazırlamak öğrencileri en doğru yöntem olsa gerek.
Evet, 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 evet.
Şimdi yine bir başka önemli olgu sendikasızlaşma. Yani e, gittikçe tabii Türkiye örgütsüz bir toplum e, haline dönüştü e, ve basın sektörü de e, iletişim sektörü de bundan elbette pay alıyor. Yalnız şöyle bir e, nokta var. Türkiye bir yandan da Avrupa Birliği standartlarına bir uyum sağlama mücadelesi içinde. Şimdi bu noktada acaba bu sendika konusunda bir umut ışığı yanabilir mi ileriye dönük olarak?
Yanmaz gibi geliyor bana. Neden? Çünkü bizde basın e, en Okumuş yazmışların çalıştığı sektör olduğu için sendikacılık fikrini en çok destekleyen geçmişte ve o konuda ödün vermemeye çalışan bir sektör idi. Orada mesela Haldun Simavi'nin gazetesinde Günaydın'da sendikasız gazeteci çalışırdı. Çünkü Haldun Bey sendikalı gazeteci istemezdi.
Hı hı.
Bu en nihayet alışveriş meselesi. İstemiyorum, istemeyen, isteyen gelmesin derdi. Öyle adamlar alırdı.
Hangi patron sendikalı gazeteci <laughs> ister ki?
Ama bütün öbür gazeteler, Erol Simavi dahil Haldun Bey'in kardeşi sendikalı gazeteci çalıştırırdı. Yani benim gazeteciliğim zamanında biz daha işe girdiğimizin ertesi günü falan sendikalı olmuştuk. Sendikacılığın ne olduğunu ve onun kazandırdıklarını biliyorduk. Şimdi baktığınız zaman basına, o zaman Haldun Simavi'ye herkes kızardı, sendikasız adam çalıştırıyor falan diye. Şimdi sendikalı çalıştıran bir tek Anadolu Ajansı kaldı ki devlet kurumu.
Evet.
Dolayısıyla zaten bu hale geldi artık. Onun için e, bundan sonra artık sendikalı gazeteci çalıştırmayanlara kızacak halimiz de yok. Eğer yoksa, en okumuş yazmış sektör olan gazetecilik sektöründe bile yoksa, ki bu kitapta Şükran Soner'le konuştum, gazetecilik, Gazeteciler Sendikası Başkanı'yla. O bu derdi tabii ki dile getiriyor kendi fonksiyonu olarak.
Evet, gizli gelin kayıt yapın dediği halde aslında gazeteciler yine de gitmiyor.
Evet, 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 evet.
Çünkü aman ismim duyulur, başım belaya girer diye.
Evet. Dolayısıyla yani şimdi bu sektörde bile böyle diyorsa çalışanlar, artık devlet kanun çıkarırken yahut işte meclis kanun çıkarırken bu yeni iş kanununda niye işçiye dönük haklar sağlasın? Çünkü zaten işveren şimdiye kadarki iş kanununda işte yaptığı ödemelerde, mecburiyetlerde filan bir takım dertlere ve şikayetlere konu olmuştu. Katıldığım noktalar yok değil. Yani bir kadın işçi doğum yaptığı zaman hiç işe filan uğramıyor bir sene maşallah. Yani altı ay öncesi, altı ay sonrası, hatta şimdi onun kocası da galiba izinli sayılacakmış filan. Yani böyle de tabii tersine şeyler de var ama yüzüne olan şeylerde de hiç kimse ısrarlı olmadığı için böyle kanunlar çok kolay çıkar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Devam edeceğiz çünkü daha pek çok ilginç nokta var ama kısa bir aranın ardından.
Peki.
Sesli Düşünenler'de Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Alaeddin Asna ile sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, önce iletişim vardı e, kitabınızdan hareketle medyanın sorunlarını irdeliyoruz. O kadar çok sorun var ki aslında tabii ki bir programa sığdırmak mümkün değil ama çarpıcı anekdotlardan biri e, Doğan Heper'in bir açıklamasıydı. E, biraz da e, çuvaldızı kendimize batırmamız lazım diye düşünüyorum. Haberin doğruluğu, yani yargısız infazla çok sık gündeme getirilen bir problem. Burada şöyle diyor Doğan Heper kitabınızda. Bir dönem biz itham eden varsa mutlaka itham edilenin de görüşünü alırdık. Eğer adam bulunamazsa haberin altına şu telefondan aranmış ancak cevap alınamamış diye not düşerdik diyor.
Bu aslında işte haberin birkaç defa çek edilmesi konusu e, bizim basınımızda benim hatırladığım kadarıyla Abdi İpekçi'nin getirdiği bir ilkeydi. Ve Milliyet Gazetesi bu konuya çok önem verirdi Abdi İpekçi dolayısıyla. Ben hatırlıyorum ki bazı haberleri doğrultamadıkları için, doğrulattıramadıkları için Milliyet Gazetesi kullanmamıştır ve haberi atlamak durumunda kalmıştır. Onun için de sonra devamlı haber atlayan hale geldiği için Milliyet Gazetesi artık yazmaya başlamışlardır. Haberi koyup altına dediğiniz gibi biz şu adamları aradık bulamadık diye. Ee, şimdi haberin çek edilmesi söz konusu olmadığı gibi haberi yazan yeni elektronik sistem içinde, yani bilgisayara yazıyorsunuz da aşağıya gidiyor ya, editing yok artık, işte tahsih yok, bir şey yok filan. Haberin doğruluğunu iyice tehlikeye sokan bir hale gelmiş bulunuyoruz. Onun içindir ki muhabir, ki demin kalitelerinden bahsettiğimiz, her şeye rağmen kalmakta ısrar eden, gazetecilikte kalmakta ısrar eden muhabirin e, yazdığı haber neyse o haberi gazetemizde okumak zorundayız, gazetenin sayfasında. İşte yargısız infaz denilen olay buradan kaynaklanıyor. Çünkü bir zaman sonra çıkıyor ki hakikaten böyle bir şey yok. Ama böyle bir şeyin olmaması, demin örneğini Amerika'dan veriyorduk. Yani artık kötü bir şey de değil gazetecilikte.
Bir de hukuk da tabii bunu desteklemiyor.
Onun için
Çünkü böyle bir e, itham etme sonrasında, yargısız infaz sonrasında ki bunun örnekleri çok da olsa, nasıl olsa e, başımız belaya girmez. Nasıl olsa e, tekzip e, yayınlamak zorunda değiliz. Yayınlasak da küçük bir tane bir bölümde küçücük kimsenin görmeyeceği puntolarla koyarız.
evet, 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 evet.
Bu işi hallederiz. Mantığı olduğu müddetçe. Neden check and double check, işte Sayın rahmetli İpekçi'nin Türk basınına kazandırdığı bu prensibi bugün gözetsinler ki?
Evet, doğru. Yani bunu düşündüğümüz zaman olayı çok daha genelleştirip biz hukuka gittiği zaman olaylar e, Neden insanlar bu kadar rahat? Onun da cevabını vermiş oluyoruz. Çünkü mahkemeler zaten üç sene sonra filan karar çıkıyor hukuk e, mercilerinden.
Çünkü ağzı yansa bir kere, iki kere, üçüncüyü yapmayacak.
Dolayısıyla o kararın dönüşü geldiği ve tekzip ettiğiniz zaman haberin kendisini hatırlamıyor ki kimse neyin tekzibi olsun. Böyle baktığımız zaman tabii, ama bunların şimdi ben bir eğitimci olarak belki sadece çaresi eğitimde var diye düşünüyorum. Yani çünkü uygulamada hukuk deseniz elinizde kalıyor.
Yani bireysel sorumluluk alanını güçlendirerek.
Basın ilkeleri deseniz elinizde kalıyor. Ancak öyle, yani ancak insanlar kendi sorumluluklarını bilerek gazetecilik mesleğini uygularlarsa belki yapılabilir bu.
Evet.
Onun için biz iletişim fakültesinin, fakültelerinde bu eğitimi öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Ama çok başarılı olup olmadığımızı bilmiyorum. Çünkü bir ülkede yirmi tane iletişim fakültesi varsa, o iletişim fakültelerinde yalan yanlış bilgiler öğretiliyorsa, kadrosuz, hocasız, laboratuvarsız vesaire, ne kadar başarılı olunur onu da bilmiyorum.
Şimdi bu çok önemli bir nokta. Siz evet bir iletişim fakültesi de dekan olmanıza rağmen Türkiye'de iletişim fakülteleri enflasyonu yaşanıyor diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Hem gerçekten devlet üniversitelerinde hem de özel üniversitelerde medya çok popüler bir alan olarak gözüktüğünden dolayı öğrencilerden, gençlerden bu konuda kendilerini eğitme konusunda bir talep var, ciddi bir talep var.
Evet.
Biraz herhalde popülerlik kaygısıyla da e, bu talebin bir kısmı e, bu şekilde tezahür ediyor olabilir ama şimdi hem bu kadar fakülte var, bu kadar her sene mezun olan öğrenci var, hem de baktığımızda realitede sektörde çok sınırlı alan var.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Ve bu müthiş bir dengesizlik.
E, şimdi bir şeye bakmak lazım. Yani bir eğitim kurumu açıyorsanız, hele üniversite düzeyinde, ülkenin hangi tip mesleklere ihtiyacı var bunu düşünmeniz lazım. Yani ben gözü kapalı diyebilirim ki on bin, on bin tane filan tıp fakültesi açılabilir Türkiye'de. Çünkü doktor ihtiyacımız var, işte yardımcı sağlık personeli ihtiyacımız var vesaire. İletişimci ihtiyacımız yok. Gazeteci, reklamcı, halkla ilişkilerci, radyo televizyoncu ihtiyacımızı toplasanız elli kişi. Her yıl beş yüz kişi mezun ediyoruz. on senede beş bin kişi eder. Dolayısıyla aman çok üniversite açalım görüşünden uzaklaşmamız lazım. Zannediliyor ki Türkiye'de üniversitelerin sayısı yüz tane, iki yüz tane falan olursa Türkiye çok kalkınmış, uygar ve Avrupa üyesi falan bir ülke olacak.
Ki ona paralel öğretim üyesinin ortaya çıkması da çok zor değil mi?
Olmayan, olmayan bir sektörde, yani öğretim üyesi Anadolu'nun şehirlerine baktığınız zaman, bu yirmi tane üniversite iletişim fakültesi nerelerdedir diye baktığınız zaman buralarda kadro yok.
O düzeyde.
Öğretim görevlileriyle dışarıdan gelen hocalarla filan idare ediyorlar.
Çünkü zaten sektör yeni bir alan değil mi?
Tabii adam yetiştirmemişsiniz.
İhtisas eden, yapmış olan insan sayısı da çok sınırlı.
Yani şimdi beş tane eski fakülte var köklü. İşte Ankara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Eskişehir Anadolu Üniversitesi filan gibi. Buraları takviye edip kadrolar bakımından ve olanaklar bakımından zenginleştireceğinize siz paraları har vurup harman savuruyorsunuz ve isim vermek istemiyorum ama Anadolu'nun on beş tane başka iline iletişim fakültesi açıyorsunuz. Buradaki çocuklar o ilin lisesinden mezun olmuş. Ondan sonra iletişim fakültesine geliyor, mezun oluyor. Büyük gazeteleri görmemişler. Ankara'ya hiç gelmemiş hayatında, İstanbul'a gelmemiş. Radyo televizyon istasyonlarını görmemişler, reklam ajanslarını görmemişler. Orada mezun oluyor, kendi bulunduğu yerde ne yapabilir? Yerel gazetede çalışabilir. Yerel televizyon. Kaç tane yerel gazete var ki? Kaç tane yerel televizyon var?
Ki o da bir başka problem.
Ne yapacak öteki çocuklar?
Evet.
Öğrenmeden de mezun olacaklar çünkü hocaları yok. E bu insanlar böyle işsiz iletişimciler olarak ortaya atılacaklar demektir.
Yani o anlamda hayatla iletişim kopukluğu yaşayan iletişim mezunu öğrencileri var.
Yüzde yüz kopukluğu yaşayan öğrenciler var. Çünkü biz İstanbul'da bile her öğrencimize iş bulamıyoruz kolay kolay. Nerede kaldı ki çocuğun işte Rize'den, Elazığ'dan, Erzurum'dan, Malatya'dan, Kastamonu'dan gelip iletişim sektöründe çalışma olanakları bulabilsinler.
Sayın Asna, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız ve e, düşüncelerinizi büyük bir cesaretle ve samimiyetle ve gerçekçi şekilde dile getirdiğiniz için.
Estağfurullah.
Son kez bir kez daha duyurusunu yapmak istiyorum. Önce İletişim Vardı kitabı derin e, yayınlarından bütün iletişim e, sektöründe çalışan e, meslek sahiplerine, bütün öğrencilere ivedikle bir an önce temin etmelerini ve okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü ben çok keyif alarak okudum. Sizler de lütfen alınız ve okuyunuz. Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bildiğiniz gibi bir defterimiz var.
Eksik olmayın.
Sizin için de bir sayfa ayırdık.
Sağ olun.
Diyorum içinizden ne geliyorsa lütfen
Çok teşekkür